Şimdi balinayı bulacağım.
Bul bakalım.
Zaten bunları buldum.
Balinanın yarısı nerede?
Hı?
Nerede balinanın yarısı?
Bu uygun.
Bakalım doğru buldun mu?
Galiba.
Bir bakalım, birleştir. Bakalım doğru mu?
Bir. Evet, doğruymuş.
Tamam. Deniz atını bulur musun?
Hı, deniz atının kafası nerede?
Bul.
Bu. Heh, bu çok kolay. Burada, burada, burada.
Evet. Hangi renk?
Mor.
Evet.
Başka renkler de var.
Evet.
Her bir renkler var. Mavi de var.
Nerede yaşar deniz atı?
Suda. Nerede yaşayacak ki? Ki zaten.
Ne bileyim. Soruyoruz, öğreniyoruz senden. Leyleği bulur musun? Leylek leylek havada.
Le.
Şarkısı da var.
Bu mu? Hangisi leylek?
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gagası uzun olur. Kendi beyaz renktir leylek. Leylek beyaz renk.
Evet, leylek bulamıyorum ya.
Bulursun. Tek tek bak.
Leylek.
Şarkısı da var. Şarkısını da söyle.
Leley.
Ayağını böyle kaldırıyor. Çubuk gibi ayakları.
Anca çubuk kraker gibi.
Evet.
Yılan gibi. Yılan da çubuk kraker gibi.
Hadi bul bakayım.
Hmm.
Ayağını kaldırıyor böyle tek ayağını. Ters.
Aa bak.
Evet, o altı, onu buldun.
Aa.
Al eline.
Üstü de beyaz renk. Onun üstü hangisi olabilir? Bak resme bir bak. Resme iyice bak bakayım. Elindeki resme. Elindeki resme bak. Onun üstü hangi renktir?
Aha.
Evet. Aferin.
Ya gözleri ne kadar da şaşkın gibi.
Ters. <laughs> Heh.
Gözleri hiç değil.
Şaşkın leylekmiş o.